Evet, herkese merhabalar arkadaşlar. Şimdi size manuel vitesli araç nasıl çalıştırılır onu göstereceğim. Öncelikle aracımızı biz kapattığımızda aracımızı terk etmek üzereyken birinci viteste bırakmıştım. Şimdi öncelikle debriyaja basıyorum. Sonra frene basıyorum ayağımı. El frenimiz bazen çekili de olsa tutmayabilir. Bulunduğumuz, bıraktığımız konuma göre ayağınızı frende tutmanızı tavsiye ediyorum. Ne olur ne olmaz, tedbir amaçlıdır bu da. Öncelikle boşa alıyorum. Çünkü boştayken çalıştırın aracınızı. Kontağımı bir tur çevirdim. Evet, gösterge panelindeki ışıkların sönmesini bekledim. Söndü. Kontağı çeviriyorum. Motor sesini duydum. Elimi bıraktım. Şu an aracım boştayken ayağımı debriyajdan kaldırabilirim. Birinci vites her zaman için kalkış vitesidir. Ne yapıyoruz? Tekrar ayağımızı debriyaja bastık. Vitesimizi 1'e aldık. El frenimizi hafif esnetip düğmesine basıp indiriyoruz. Birinci vitesi aldıktan sonra hareket noktamız öncelikle düz zeminde olduğumuz için ayağımı frenden kaldırdım. Aracım çünkü düz konumda. Debriyajı kaldırdığımda, hafif hafif kaldırdığımda aracımın öne doğru hareket ettiğini gördüysem eğer, şimdi ayağımı gaza getiriyorum. Gazı verip debriyajı bırakıyorum.